E, Profesör Doktor Hasan Şimşek telefon attığımızda, Kültür Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı, onunla biraz dertleşelim istiyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Yavuz Bey. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi biz eğitimi hep konuşmak istiyoruz. Sizin adınızla aslında bir köşeye yazmıştık. Böyle bir e, vakti gelsin detaylıca konuşalım diye. E, Türkiye'de işte ne bileyim proje okullarla beraber eğitimi konuşuyoruz. Fen liseleriyle konuşuyoruz. Anadolu Lisesi, İmam Hatip Liseleri, eğitimdeki ideolojik yaklaşımlar, eğitime ideolojik yaklaşımlar ve on dört yıllık AK Parti iktidar döneminde eğitim politikalarına yönelik eleştiriler ve sık sık değişen sistem. Ama bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz ki gerçekten sorunlu bir noktadayız. En azından uluslararası karne bunu bize gösterdi diyebiliyor muyuz?
Ee, gerçekten öyle. Şimdi e, eğitim biliyorsunuz bir ülkenin insan sermayesiyle doğrudan ilişkilidir. Yani sermayenin türleri vardır. Toprak bir sermaye olabilir, e, işte fabrikalarınız bir sermaye olabilir. Ama insan sermayesi onları da üreten, onların üstüne de artı değer koyan bir e, en önemli sermaye. Ve insan sermayesini işlemenin yolu da, bunun sanayisi, endüstrisi de e, eğitim.
Evet.
Ve bu konuda e, yıllar boyunca, Cumhuriyet tarihimiz boyunca başarılı olduğumuz dönemler var ama çok çok başarısız olduğumuz dönemler de var. E, görüşünüze katılıyorum, saptamanıza katılıyorum. Benim e, iki bin on beşte yayınlanan e, bir kitabımın e, arka kapağında aynen ben arka kapak tanıtımını öyle bitiriyorum. A K P iktidarının en başarısız olduğu alan e, kuşkusuz eğitim diye bitiriyorum. E, çok konuda e, önemli şeyler yapmıştır ama e, hükümetimiz on dört yıllık süre boyunca eğitimde maalesef, e, çok üzülerek söylüyorum, beklentilerin altında bir performans gösterdi. Belki şimdi birazdan ayrıntılarına gireriz bunların.
Girelim isterim çünkü evet, parlak değil.
Eğitimde karnemiz çok parlak değil.
PISA sonuçları burada rasyonel bir gösterge midir? Yani oraya bakıp karnemizi görebilir miyiz? Oradan önce başlayalım.
Şöyle düşünmek lazım. PISA yaptığı araştırmaların sonunda yayınladığı raporlarda da e, bunun altını özellikle çiziyor. Bu bir yarışma sınavı değil.
Hı hı.
Bu aslında ülkelerin e, bazı standart ölçeklerde ülkelerin kendi performansını değerlendirmesi açısından yararlı bir veri tabanı. Son, son derece önemli. E, asla ve asla bir eğitim bilimci olarak nesnel olduğunu söyleyemeyiz. Her ülke aslında değişik açılarda öznellikleri vardır. Yani yansıtmayan boyutları vardır. Ama e, genele vurduğumuzda ana hatlarıyla bir karşılaştırma veri tabanı olduğu için e, dikkate alınması gereken bir e, bir, bir e, konudur. Ve pek çok ülkede zaten PISA sonuçlarını bir hayıflanma ya da bir böbürlenme gerekçesi olarak kullanmaz. Bunu ileriye yönelik eğitim politikalarının bir aracı, bir göstergesi olarak kullanır. Biraz bu sınavlara, bu sonuçlara öyle bakmak lazım.
Hocam siz söyleyeceksiniz de şimdi PISA ile ilgili bu sınavda hangi sorular sorulmuş diye biz bir kontrol ettik, baktık. Evet, bir bilgiye ihtiyacınız var ama o bilgiyi de kullanmanız gerektiğini görüyorsunuz o sorularda. Ucu açık sorular var. Ee, ne bileyim işte e, aslında alternatifli cevapları olanlar var. O alternatifleri talep ediyor. Bizde ise çok daha farklı bir eğitim sistemi yok mu? Yani buradaki başarısızlık, e, başarısızlık demeyelim belki de. Buradaki gösterge aslında bizim eğitim sistemimizde farklı bir yöntem kullanıldığı için olabilir mi? Biz yanlış yolda mıyız daha doğrusu? Eğitimde öğrettiklerimizi uygulamaya koyamayacak noktada mıyız ya da onu ölçmüyor muyuz? Onun için mi böyle bir sonuçla karşı karşıya kaldık?
Yavuz Bey, şimdi e, bizim e, ders kitaplarımız, bizim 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 programlarımız da e, dünyadaki işte bu karşılaştırılan ülkelerdeki programlara koşut e, konuları içeriyor.
Farklı yani sorular değil mi? Siz de biliyorsunuz bunu.
Fakat sizin onları nasıl öğrettiğiniz çok önemli. Şu, şu gösterge çok önemli.
Bir de nasıl uyguladınız herhalde değil mi?
Efendim?
Bir de nasıl uyguladınız herhalde. Aldınız bilgiyi de.
Kesinlikle öyle.
Hı.
Yani konuları biz, konular aynı da öğrettiğimiz konular. Bunu nasıl öğrettiğiniz çok önemli.
Evet.
Biz e, sistemimiz gereği yıllardır şikayet ettiğimiz ezberci tarzda bunları öğrettiğimiz için e, asıl bu sınavda e, zaten çok kötü performans göstermemizin asıl gerekçelerinden birisi bu.
Hı hı.
Bu sınavların özü şu.
Hı hı.
Bilgiyi nasıl pratik olarak hayatta kullanacaksınız? Yaşamda sorunlarınızı çözmek için kullanacaksınız.
Hı hı.
Bu çocuklar edindikleri bu bilgiyi bir takım pratik yaşamsal sorunları, günlük sorunları çözmek için nasıl kullanacaklar? Yani matematiği günlük hayatınızda hesap kitap yapmak için nasıl kullanacaksınız?
Hı hı.
Bizim çocuklarımız şuna emin olabilirsiniz. Ee, bizim üniversite sınavları ya da TEOG sınavlarındakilerine benzer sınavlar sorulsa bu şeyde, bu PISA'da e, kesinlikle çok daha iyi performans gösterirler ama soruların türü böyle değil.
Hı hı.
Soruların türü düşünme becerileri, hayata uygulama becerilerini gösterdiği için farklı yapılanmış sorular ve biz burada zaten e, çocuklarımız burada çok zorlanıyorlar ve çok temel düzeyde, yani bir iki düzeyinde bizim çocuklarımızın performansı. PISA'da e, birden altıya kadar e, bir derecelendirme var.
Derecelendirme var.
Yani çocukların edindikleri beceriler anlamında.
Evet. Hı hı.
E, üçe bölersek bir iki, üç dört ve beş altı gibi üç kategoriye bizim çocuklarımızın yüzde otuza yakını bir iki düzeyinde, yani temel beceri düzeyinde, yani bu işin temellerini ancak kavrayabilmişler düzeyinde. Örneğin Singapur'u alırsanız beş altı düzeyinde olan öğrencilerin sayısı çok daha fazla.
Evet. Aynen.
Bizde ise asıl buralarda çok daha bizim zafiyetimiz var. Bizde beş altı düzeyinde beceri sahibi olan, bilgi sahibi olan çocuğumuzun oranı yüzde bir ile yüzde üç dört arasında değişiyor. Yani toplam giren öğrenci sayımızın.
Yok farz edin yani. Yok farz edin yani, değil mi?
Tabii.
O kadar yani.
Aynen öyle. Yani biz bizim eğitim sistemimiz ancak bütün bu alanlarda, üç tane alanda e, çocuklarımızı bir iki yani temel beceri düzeyinde ancak eğitebiliyoruz.
Peki hocam biz niye
O da, onu da siz şöyle algılayın, o da ezber kısmı olarak algılayın.
evet ezber kısmı o kadar.
Ezberleyince ancak o kadar oluyor.
Peki niye yanlışta ısrar ediyoruz? Şimdi e, ben aynı zamanda bir kızım var, üniversitede okuyor, bir tane de oğlum var. Bu sene TEOG sınavına girdi. Bir <laughs> çok mersi.
Maşallah size çok kolay gelsin.
Birinci
Ben onları hallettiğim için sizlere gerçekten böyle bir üzülerek bakıyorum.
aynen.
Ee, çok çok zor.
Şimdi bir birinci sınıf birinci sınava girerken bir matematik testini birlikte çözdüğümüzde şunu gördüm ben. Çocuk doğrudan cevaplara bakıyor zaten. Yani sonunda sorulan bir cümleye hiç probleme bakmadan önce sonra cevaplara sonra da soruya bakıyor. Taktik geliştiriyor yani kafasında ve ezberlemiş, yöntemini ezberlemiş, meseleyi öyle götürüyor. Ben bunun bir bilgiyle alakası olduğuna inanmıyorum. Orada herhangi bir şeyin ölçüldüğüne de inanmıyorum.
İşte zaten
Ama çocuğu biz sürekli ders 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 yaptırıyoruz.
şimdi
Yani ne öğrendiğini bilmeden.
Yavuz Bey zaten siz, siz sorunu çözmüşsünüz. Çok da güzel özetlediniz. Şimdi bizim dershanelerimiz ne yapıyordu? Şimdi dershaneler hani ne yapıyor derken geçmişte kalmadı bu.
Yapıyorlar hala, merak etmeyin.
Şimdi de tabii tabii şimdi de başka isimler altında yapılıyor bunlar.
Yapıyorlar. Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Ne yapıyordu? Ee, sorunun kökündeki bir takım ipuçlarını yakalayarak sözcüklerden falan hareket ederek çocuğun doğru şeyi bulmasını kısa sürede doğru yanıtı bulmasını sağlıyorlardı. Yani bilgiyi hap yap. Bu şimdi işte buralarda bu, bu tarzda bir öğrenim, bu tarzda bir e, eğitime yaklaşım işte buralarda gerçek resmimizi gösteriyor.
Evet. Olmuyor değil mi? Olmuyor o zaman ya.
Olmuyor tabii ki. Yani bir açık uçlu soru sorup işte hayatın içerisinden bir örnek verdiğiniz zaman e, işte orada çocuklarımız e, gerçekten zor durumda kalıyorlar. Yani e, sizin anlattığınız şey aslında işin özü odur. E, biz sınavlarımızı bu tarzda yaptığımız için, bir anlamda eleme sınavı olduğu için bizim sınavlarımız hayatla ilişkisi çok zayıf olduğu için sonuçta bu tür PISA gibi sınavlarda TIMSS sonuçları açıklandı geçmişte biliyorsunuz yakın zamanda.
Evet.
Onda da e, hiç parlak bir karnemiz yok.
Peki niye yanlışta ısrar ediyoruz? Benim asıl e, e, meselem orada. Biraz daha şimdi mikroya doğru iniyoruz elbette. Başka e, sorunları da tek tek bir sormak istiyorum fikrinizi almak açısından ama niye yanlışta ısrar ediyoruz? Mesela bunu bilmiyor mu Milli Eğitim Bakanı? Bunu bilmiyor mu müsteşarı?
Bil,
Bunu bilmiyor mu il müdürleri, öğretmenler? Bunu biliyorlar. Herkes çünkü o ezberden şikayet ediyor ama ısrar. Neden acaba?
bilmez olurlar mı? Çok da iyi biliyorlar ve e, bir anlamda ben e, bütün e, eğitim camiasını, Milli Eğitim Otoritesi'ni kötülemek istemiyorum. İşlerinde çok da düzgün düşünen e, iyi niyetli insanlar da var.
Mutlaka tabii canım.
Nerede nerede yapamıyoruz biliyor musunuz? E, e, insan sermayesini geliştirecek olan eğitim sistemi böyle günlük hesaplarla e, götürecek bir sistem değil. Uzun vadeli planlarla gidilmesi lazım. E, istikrarlı olacaksınız, yatırımlarınızı istikrarlı yapacaksınız.
E, çok hızlı ve radikal e, ve mesnetsiz, e, gerekçesiz, verisiz değişimler yapmayacaksınız. Bunların özellikle altını çiziyorum.
Evet.
E, Türkiye'de hep ola gelmiştir ve son on dört yılda da çok olmuştur.
Tabii. Evet.
Yani tek e, aynı partinin iktidarında inanılmaz radikal köşeden köşeye değişimler olmuştur.
kırk defa Emre yani <laughs> belki de kırk defa, evet.
Evet. Şimdi bunu bunu anlamak mümkün değil. Bu biraz bana sanki şöyle geliyor. Yani bu tür uzun vadeli düşünme, istikrarlı düşünme, eğitime böyle bir, bir, bir yaklaşımımız, perspektifimiz yok. Ee, biz e, özellikle eğitim sektöründe çok farklı düşünmek zorundayız. İnanın bana, eğer Türkiye e, şu andaki bu verilerle önüne gelen durumu düzeltmeye çalışmazsa biz önümüzdeki yirmi yılda kaybetmiş durumdayız. Çünkü bu bir kuşaklar meselesidir. Yani bir kuşağı kaybediyorsunuz sonuçta ve bir kuşak demek on beş yirmi yıl demektir.
Evet. Düzeltmeye çalışsanız da önünüzdeki on yıl anca düzeltebileceksiniz.
Ve
Bugün gitmiş yani zaten.
yani şimdi şimdi başlarsanız mesela hani birazdan belki konuşuruz.
Tabii.
Şimdi başlarsanız bazı şeyleri yapmaya bunun sonuçlarını on, on beş, yirmi yılda alırsınız.
Evet. Hı hı.
Ee, onun için uzun vadeli, yani siyaseti çok fazla götürmüyor eğitim.
Ya işin içine ideolojiyi kattığınız zaman, ben şöyle bir nesil yetiştireceğim diye yola çıktığınız zaman mesele farklılaşıyor anladığım kadarıyla.
Ee, harika. Şimdi benim de geleceğim konulardan bir tanesi buydu. Benim e, son yaptığım analizlerden bir tanesi Türkiye'nin e, son beş yıldır e, özellikle bu son dört beş yılda ivmesi, ivmesi arttı.
dört artı dört. Hı hı.
İki tane e, şey görürsünüz. İstatistiklere baktığınız zaman, mesela değişen okul sayılarına baktığınız zaman ya da neye Türk eğitim sistemi önem veriyor? Bir, eğitimi dinselleştirme.
Hı hı.
Ee, özellikle bu konuda çok agresif bir e, tarz ve tavır olduğunu görüyorsunuz. Çok rahatsız edici. Ben gerçekten her gün haberlerde bir takım şeyleri duyuyorum. Tüylerim diken diken oluyor. E, çünkü bu e, kimin kimsenin dinle sorunu yok bu ülkede.
Hı hı.
Ama e, eğitimi modern e, değerlerden, e, modern eğitim sistemlerinden, akılcı sistemlerden uzaklaştırdığınız zaman e, maalesef e, bunun e, sonuçları çok vahim oluyor.
Hı hı.
İkinci gö- gördüğümüz istikrarlı gelişim Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı, daha doğrusu bir hükümet politikası olması lazım bu. Eğitimi özelleştirme, eğitimde özel okulların sayısını artırma gibi çok ciddi bir e, politikası var. Hiç kimsenin de tabii ki özel okullarla sorunu yok. Ama e, Türkiye'nin e, devlet
Sesinizde bir Evet.
okulsal eğitimi ayağa kaldırmadığımız sürece e, eğitimi özelleştirmekle e, sonuç, kalıcı sonuç elde etmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Dünyanın her tarafında e, Eğitim aslında büyük ölçüde kamusal. Yani çok fazla özel okulun olduğu ülkelerde de kamu e, yatırımları, kamunun sahip olduğu pay eğitimde çok yüksek. Kamuyu ihmal edemezsiniz. Yani devlet okullarını ihmal edemezsiniz, etmemeniz lazım. Asıl da bizim PISA'daki ya da TIMSS'deki sonuçları belirleyici olan devlet okullarının yapısı, düzeni ve kalitesi.
Performansı.
E, buralara odaklanmadığımız sürece, yani zor işe girişmediğimiz sürece işi düzeltmek mümkün değil.
Düzeltmek mümkün değil. Peki son dönemde eğitimin dinselleştirilmesi dediniz. Orayı biraz açalım mı? Ee, özellikle yapılan bir takım toplantılar var. Cumhurbaşkanı'nın bu konuda çok özel bir e, ilgisi olduğunu da görüyoruz. İmam Hatiplerin başarılı olması ve daha böyle önde görülmesi. Mesela ben Cumhurbaşkanı'ndan son birkaç yılda fen liseliler de şöyle, Anadolu liselerde böyle uçmuş falan gibi bir cümle duymadım ama İmam Hatiplilerle ilgili o, o tip cümleleri duydum. Bu ayrım, bu bakış aslında bizim temel sorunlarımızdan biri değil mi?
Yavuz Bey, şöyle, ben aslında bazı konularda gerçekten e, bu ülkede yaşamış, bu ülkede doğmuş, büyümüş bir insan olarak gerçekten açmaza düşüyorum.
Hı hı.
Şimdi eğitimin bu derece dinselleştirilmesinin arkasındaki temel motif ne olabilir? Biliyorsunuz bir e, bir e, bu proje okullardan okullara yeni atanan bir müdür yardımcımız bir bir şey vardı.
Evet.
Videosu da böyle çok sosyal medyada dolaştı.
Evet.
Dağ taşı İmam Hatip'le dolduracağız diyor.
Evet.
Şimdi acaba buradaki buradaki şey nedir? Yani biz sonuçta e, çok affedersiniz şunu söylemek zorundayım. Yani biz işgale falan uğradık da biz başka bir dinde miydik? Yani bu insanlara dinlerini yeniden mi öğreteceğiz? Bu nedir yani? Bu, bu, bu şeyin peşinden gitme bu derece agresif bir şekilde. E, bunu söyledikten sonra ben en son yaptığım sunumlardan bir tane örnek verdim.
Evet.
E, çok yapıl, yapılmış çok ciddi bir araştırma. Dünyada e, hatırı sayılır ülkeler içerisinde en dindar bilim insanları da Türkiye'de. Ya şimdi bunun biz üstüne, yani bu fizikçiler arasında yapılan bir araştırmada gösteriyor.
Evet.
E, şimdi bunun üstüne daha ne yapacağız acaba? Yani e, Türk insanı zaten yeteri kadar dindar. E, bilim insanları içerisinde en yüksek oranda e, dini duygulara sahip olduğunu, dini ritüellerini yerine getirdiğini söyleyen insanlarla dolu bu ülke. Buradaki şey nedir? Ben e, bunun açılımını şöyle görebiliyorum. Herhalde bunun arkasında ideolojik ve çok ciddi bir siyasal beklenti var. E, onun için olsa gerektir diyorum. E, ama bu e, bu bizi evet bu bizi TIMSS'te evet bu bizi TIMSS'te PISA'da bir yere getirir.
Bu bir nesil projesi hocam aslında baktığınızda. Yani başka bir şey değil.
Yani Türkiye bununla başarılı olur mu? Çünkü ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Türkiye'nin kaybetmesini e, rekabet ettiğimiz dünyada geride kalmasını da isteyeceğini sanmıyorum. Ama bu bizi oraya götürmez. Yani buradaki açmazı ben anlayabilmiş değilim. Sonuçta her Türk vatandaşı, buna Cumhurbaşkanı da dahil, Başbakan da dahil, kendini dindar olarak ifade eden insanlar da dahil, hem çocuklarının hem ülkesinin başarılı olmasını ister. Bu da e, başarılı bir eğitim sisteminden geçiyor. E, bu başarılı eğitim sistemi maalesef e, dinselleştirerek olmuyor. Bunun örnekleri çok fazla.
Bu ne oluyor? Bir de var olanı bozma noktasına gidiyor değil mi? Az önce siz de söylediniz proje okullar meselesinde mesela. Var olan iyi bir e, ortam var. Onun da ona da çomak sokulduğunu görüyoruz. Buna ilişkin velilerin büyük itirazları var. Haklılar da, çocuklarını iki üç yıl hazırladıkları sınavla e, hedefledikleri okula sokuyorlar ki iyi bir üniversite ve iyi bir e, sonrasında ne bileyim yani iyi bir iş hayatı olsun diye ve geldikleri lisede böyle bir durumla karşılaşıyorlar. Yani ortam bozulmuş, eğitim kalitesi düşmüş ve ondan sonra da isyan ediyorlar o emeklerine yazık diye. Aslında var olanı da bozma noktasında ilerlemiyor mu bu iş?
Çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi bu PISA sonuçlarını okurken e, şunu da görmek lazım. Gerçekten Türkiye'de e, Singapurlu çocukların aldığı puan derecesinde puan alan çocuklar da var.
Evet.
Fakat ne Türkiye'nin puanını aşağı çekiyor biliyor musunuz? E, kötü okulların, yani kalitesiz okulların sayısı, yani burada okuyan çocukların sayısı o kadar fazla ki diğer çocukları aşağıya çekiyor. İşte e, sizin söylediğiniz tamamen bu. Proje okullar başarılı olan okullar. Yani o zaten üst yüzde onluk, yüzde yirmilik dilimde olan okullar ve bunlar çok az sayıda. Bunlar sistemi belirleyemiyor. Yani Türkiye'nin PISA'daki başarısını yukarıya çekme kapasitesi yok çünkü sayıları az. Bir kere bunları bozmayacaksınız. Ne yapmanız lazım? Aşağıda ülke ortalamasını aşağıya çeken ve kalitesi düşük olan okulları yukarıya çekmeye çalışmanız lazım ki ülkenin ortalamasını yükseltesiniz. Genelde zaten Çin gibi ülkeler de e, daha sonra bu yarışa girmiş olan e, ülkelerin temel yaptığı şeyler de çok başarısız okullarından başlamışlardır reformlarını. Türkiye'de ilk ele alınması gereken e, kitleler, okullar ve kesimler öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın dezavantajlı okullardan başlaması lazım. Onları iyileştirdiğiniz zaman, yani en alttaki, dipteki okulların başarısı yükseldiği zaman ülke ortalamasında otomatik olarak yükseltiyorsunuz. Yani bizim e, kamu okullarının, devlet okullarının çoğunluğunu yansıtan bu resimden acilen kurtulmamız lazım. Bir kere iyileri koruyacağız, bozmayacağız. Onları aşağı çekmeye çalışmayacağız.
Evet, en önemlisi o.
Ee, ikincisi de aşağıdakileri yukarıya e, çekmek için agresif bir eğitim politikası, bir yatırım e, politikasının e, acilen gündeme alınması lazım. Benim elimde e, eğitim reformu girişiminin çok birkaç gün içerisinde çıkan bir e, raporu var. Çocukların gözünden okulda yaşam diyor. Gerçekten son derece güzel bir araştırma.
Hı hı.
Yani Burada bu PISA'daki ya da TIMSS'deki başarısızlığımızın e, bazı nedenlerini görüyorsunuz. Mesela ikili öğretim. Türkiye'de yüzde otuz kırka yakın okulun ikili öğretim olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Mesela ders, otuz beş saat ders yapıyor bu çocuklar haftada. Şöyle bir e, resmi gözünüzün önüne getirin. İkili öğretim ne demek? Aslında iki buçuk, iki buçuk demek değil mi? İki buçuk gün bir, iki buçuk gün bir.
Evet, evet.
Şimdi iki buçuk güne otuz beş saat dersi sıkıştırıyorsunuz. Bu mümkün olmayan bir eğitim. Yani böyle bir şey olamaz. Şimdi o zaman ilk etapta mesela ikili öğretimi kaldırmanız lazım. En önemlisi mesela okul öncesi eğitim. Bu hükümet yıllarca bunu söyledi. Okul, okul öncesi eğitimi zorunlu hale getireceğiz diye.
Hı hı.
Hala e, yakınlarda Başbakan açıkladı, okul öncesi eğitim zorunlu olacak diye. E, çok geç kaldık. Okul öncesi eğitim alan çocuklarla okul öncesi eğitim almayan çocuklar arasındaki puan farkı da neredeyse kırk elli puan. Yani okul öncesi eğitimine bir an önce e, Türkiye'nin e, önem vermesi, okul öncesi eğitimini yaygınlaştırması ve yüzde yüz oranına ulaştırması lazım ki biz bu sınavlarda biraz daha iyi performans gösterelim.
Yani
Bu da sonuçta tabii ki okul öncesi eğitimin zorunlu eğitim kapsamı içine alınmasıyla e, mümkün. E, demek ki birkaç tane e, politika önerisi ortaya çıkıyor. Bir, okul öncesi eğitimini ısrarla ve acilen e, zorunlu hale getirmek ve yaygınlaştırmak lazım.
yaygınlaştırmak gerekiyor.
İkincisi, dezavantajlı okullara acilen el atmak lazım. E,
Yani e, iyi gidenleri bozmadan, <laughs> iyi gidenleri bozmadan, bozmadan kötülere bir el atmak lazım kalitesi.
aynen öyle, aynen öyle. Tabii ki yani onları bozmadan tabii ki. E, çünkü o iyi örneklerin oluşması elli, altmış, yetmiş yıllık bir zaman sürecini alıyor.
Tabii.
Bu iyi okullar kültürüyle, gelenekleriyle, değerleriyle bunları bozmamak lazım. Bunların yaygınlaşması için de hatta mümkünse bunları e, ne diyelim e, amip tarzı bölerek almak lazım yani. Bunlardan birkaç tane daha kampüs açın demek lazım. Tam tersine.
Evet. Bir de ikili öğretimi diyorsunuz.
E,
Bunu mutlaka ele almak lazım.
ikili öğretimi mutlaka e, bir an önce kaldırmak lazım.
Yani bütün bunları buyurun.
Başka bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, şimdi bizim bu on beş yaş grubu içerisinde bu çok rakamlarda görünmeyen bir şey.
Hı hı.
Türkiye'de e, ortaokuldan sonra lise eğitimi zorunlu olmadığı için e, çocuklarımızın önemli bir kısmı eğitimin dışına çıkıyor. Yani bu on beş yaş e, grubu içerisinde Türkiye'de yaklaşık olarak yüzde kırk beş kırk kırk beş civarında çocuk bu şeylere e, dahil değil. Yani okula gitmiyor çocuklar.
Evet.
Yani Türkiye'nin rakamları on beş yaş e, grubunun yüzde altmış altmış beşini gösteriyor. Şimdi bir de onları katarsanız e, okul dışında olanları, bunların zaten eğitim düzeyleri son derece düşük olduğu için Türkiye'nin aslında puanı çok daha aşağılarda.
Zaten
Yani e, bir e, on sekiz, beş on sekiz arası zorunlu eğitim olan e, ülkeleri aldığınızda onların gösterdiği performansın çok daha iyi olduğunu görüyorsunuz. Çünkü on sekiz yaşına kadar zorunlu eğitim var. Yani bu çocuklar okulda.
Hocam, e, evet, e, buyurun son bir iki cümlenizi alayım.
Yani bir an önce bir an önce zorunlu eğitimin e, on sekiz on yedi yaşına kadar, yani lise sona kadar da e, yaygınlaştırılması lazım.
Gerçek anlamda uygulanması lazım diyorsunuz.
Gerçek anlamda uygulanması lazım.
Uygulanması lazım.
Yani şekilsel olarak var bizde.
Şimdi hocam hepsini, hepsi aslında halledilebilir şeylerden bahsediyorsunuz. Üç aşağı beş yukarı. Türkiye'nin nüfusu çok yüksek, çok e, büyük. Mutlaka çok zordur eğitim politikalarını ayarlamak müfredatıyla, işte sistemiyle, okuluyla, öğretmeniyle, öğrencisiyle. Ama herhalde en temelde şu işi bir dakika bir ideoloji olmadan bir konuşalım arkadaş diyecek bir kafaya ihtiyaç var. Onu anlayabiliyoruz sizin anlattıklarınızdan, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
En önemlisi bu yani.
Bunun e, gerçekten ülke nüfusuyla bir ilgisi yok. E, Japonya yüz yirmi beş milyonluk bir ülke. E, Rusya'yı mesela e, hiç e, küçümsemeyin. Teniste inanılmaz sonuçları var Rusya'nın.
Hı hı.
Polonya'yı mesela hiç küçümsemeyin. Matematik eğitiminde inanılmaz şeyler yapıyorlar. Rusya yüz kırk milyonluk bir ülke.
Biz de yapabiliriz.
E, kesinlikle. Yani bunu ya biz kalabalığız. Finlandiya altı milyon, beş buçuk böyle şeyler duyuyoruz çünkü.
Hı hı.
Ya beş buçuk milyonluk bir ülkeyle işte seksen milyonluk bir ülkeyi niye karşılaştırıyorsunuz? Ee, öyle değil gerçekten. Bu eğitim sistemine nasıl baktığınızla e, ve eğitime ne kadar ciddi ilgilendiğinizle ilgili olan bir olay, nüfusla ilgili değil. Bu eğitim politikaları ile ilgili olan bir olay.
Hocam.
E, insana yatırım, insan sermayesini geliştirmeyle ilgili olan bir olay. Yani biz e, kalkınmış bir ülke, e, kişi başı milli gelirini işte yirmi bin, otuz bin, kırk bin dolarlara çıkarabilmemiz için, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın o istediği müreffeh ülke olabilmemiz için eğitimden başka şansımız yok.
Başka şansımız yok. Peki hocam.
Ne turizmde var, e, ne başka bir şeyde, ne toprakta, ne arazide, ne inşaatta var.
Eğitim, eğitim, eğitim. Peki.
İnsan sermayemiz, yani çocuklarımızı biz eğitmediğimiz sürece kalkınmamız, kalkınmamız mümkün değil.
Şansı yok.
Bunun altını çizerek söylemek istiyorum bir eğitimci olarak.
Pekala. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok kapsamlı bir değerlendirme yaptık sizinle ve devam edeceğiz. Çünkü biz de gerçekten bu meseleyi çok önemsiyoruz. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim.